Cicibici Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar. Bugün de birbirinden ilginç haberlerle karşınızdayız. Sevgili seyirciler, ilk haberimiz Cicibici diyarıyla ilgili. Bugün Cicibici diyarında anlaşılmaz bir hareketlilik var. Detayları almak için şimdi yan taraftaki stüdyomuza geçiyoruz. Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi muhabir arkadaşımız Sara Sushi Cicibici diyarında. Sara Sushi, beni duyabiliyor musun?
Evet Koşkoş Hanım, burası biraz gürültülü ve hareketli olmasına rağmen sizi duyabiliyorum.
Evet Sara, Cicibici diyarında ne oluyor bize anlatabilir misin?
Koşkoş Hanım, bugün burada Cicibici diyarında arkamda görüldüğü gibi inanılmaz bir hareketlilik var. Aslında her şey saat 3 sularında sosyal medyaya düşen bir fotoğrafla başladı. Şu an ekranlardaki bu fotoğrafta görüldüğü gibi büyük bir Cicibici grubu bir markete akın etmiş ve marketteki her şeyi satın almaya başlamıştı. Bundan sonra ne olduysa oldu ve Cicibici diyarında hemen herkes evlerinden alışveriş için çıkmaya başladı. Şu an herkes ya alışverişe gidiyor ya da ellerindeki paketlerle evlerine dönüyor. Biz marketlerden birine girip sadece bir cicibiciyi röportaj için ikna edebildik. Şimdi ekranlarınıza bu röportaj geliyor. Merhabalar, isminizi söyler misiniz?
Merhabalar. Benim adım Pancake.
Bugün alışverişe çıkıp bu kadar paketleri doldurmanızın sebebini bizimle paylaşır mısınız?
Vallahi ben de bilmiyorum. Komşum aradı. Marketlerde hiçbir şey kalmadı. Koş alışverişini yap dedi, ben de geldim.
Evet Koşkoş Hanım, burada Cicibici diyarında hareketlilik devam ediyor. Söz tekrar sizde, haber merkezimizde.
Evet, muhabirimiz Sara Sushi'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuyla ilgili Ankara'daki stüdyomuzda bulunan Profesör Doktor Tombik Domates'den bilgi alacağız. İyi akşamlar Bay Tombik Domates.
İyi akşamlar Koşkoş Hanım. Beni programınıza davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Katılmayı kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Bildiğiniz gibi Cicibici diyarında herkes alışverişe gitmiş durumda. İlk olarak bu anlaşılmaz hareketliliğin sebebi sosyolojik olarak ne olabilir, siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bakıldığında hiç kimse alışverişe niye gittiğini açıklayamıyor. Yani bir savaş veya bir kuraklık gibi bir durum da yok. Herkes ya bir eşi ya dostu ya komşusunun söylemesi üzerine alışverişe çıkıyor. Herkesin de endişesi marketlerde satın alacak bir ürünün kalmaması. Maalesef bu belirtilere bakarsak maalesef Cicibici diyarında alışveriş çılgınlığı hastalığının başladığını söyleyebiliriz.
Aman Allah'ım, Bay Tombik Domates. Peki bize söyleyebilir misiniz? Bu alışveriş çılgınlığının belirtileri nelerdir?
Kontrol edilemez alışverişe gitme hissi ve durdurulamaz satın alınacak bir şey kalmayacak endişesi denebilir.
Peki efendim, alışveriş hastalığının çözümü veya tedavisi nedir?
Zor bir soru fakat şunu söyleyebilirim ki daha önceden alışveriş hastalığına yakalanan toplulukları ancak o bölgenin dışından ünlü, şöhret sahibi biri ziyaret ederek tedavi edebilmiştir. Bu yüzden bence ancak ünlü bir karakter Cicibici diyarını ziyaret ederse bu hastalık çözülebilir.
Bay Tombik Domates, programımıza katkılarınızdan dolayı çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet sevgili seyirciler, Cicibici Haber reklamlardan sonra devam edecek. Şimdilik küçük bir ara.